Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dondurmacı oynuyoruz ama Ece oynayacak, ben seyredeceğim. Öteki turda ben oynayacağım, Ece seyredecek. Ve oyun açtım arkadaşlar. Ece başla.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım.
Dur bakayım. <laughs> Evet.
Şimdi arkadaşlar başlayalım. Evet, tipe bak la şunun. Tipe bak. Pembiş pembiş dondurmaya benziyor.
Dur bakayım.
Canım da çekti.
Keşke dondurma olsa da yesek, değil mi?
Espri benden. Espri benden arkadaşlar. Ama canım da çekti ha. Keşke yiyebilsem. Kıtır kıtır be kurabiye gibi yerim. Canım da çekti. Acaba bu insanın yüzü ne? Acaba bu kim? Çok merak ediyorum. Bunu da yorumlara yazın. Bunun yüzü kim? Acaba dondurmacı Rob kim? He, bir de arkadaşlar Granny ve Grandpa ne demek? Bunu da yazın yorumlara. Çünkü Granny nine mi demek yoksa Granny nene demek diye düşünüyorum. Grandpa'da da dede gibi düşünüyorum. Öyle düşünüyorum yani arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Biraz zor açılıyor bu. Neyse arkadaşlar. Lütfen şeyi izleyin arkadaşlar. Enes'i, çünkü Enes biraz zor video çekiyor. Lütfen arkadaşlar. Lütfen biraz videoya like atın ve Enes'e destek olun arkadaşlar. Abone olun ve like da atmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle dislike atmayın arkadaşlar. Enes'e çok like atın. Zaten ben de bir gün video yapabilirim ama hala açılmadı. Şimdi açılıyor arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi biz şey göreceğiz, acaba merak ediyor musunuz diye merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar başlıyor. Arkadaşlar şimdi başlıyor bakalım. Enes yanında. Enes de yanında beni izliyor. Arkadaşlar biraz zor açılıyor. Ama bir de şunu size söyleyeyim. Enes'e dislike atmayınız. Bunu herkes duysun biliyorum. Enes'e hiç like gelmiyor. Kötü videolar çekiyor ama yine de ona like ve abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna da basmayı unutmayın.
Ve esprisi de benden. Canım da hala dondurma çekti. Rod'dan almam lazım, yoksa rodumu yemem lazım. Hem de esprisi benden. Arkadaşlar hala açılmıyor, merak etmeyin. Şimdi biraz sıkılmış olabilirsiniz. Ama şimdi açılacak. Ama sizi çok meraklandırdım. Ama yine de üzülmeyin. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açılıyor. Şu anda açılmasını bekliyoruz. Ve açılıyor. Evet, sonunda açılıyor. Arkadaşlar aynı ekranı görmekten sıkıldığınızı biliyorum. Şimdi açılacak arkadaşlar. Açılınca şimdi çok iyi oynayacağız. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Day 1. Arkadaşlar şimdi day 1. Şimdi arkadaşlar day 1. Day 1'de başlıyoruz. Başlıyoruz. Allah. Az kalsın şeye gidiyorduk. Bir de buralara bakacağım, zaten bir şey yok. Ben biliyorum, ben bu oyunu oynadım. <coughs> Ben oynamasam kesin zaten şey yaparım. Düşeceğim diye o kadar korkuyorum ki artık. Neyse. Kapıyı açacağım arkadaşlar. Şimdi sizi meraklandırmayayım. Şu eşşoğlu eşek boynu var ya, şu eşek. Eşek. Neyse. Örümcek nerede ki? Arkadaşlar yanlışlıkla öldüm. Ama iyi ki yeniden doğabiliyorum. Şimdi arkadaşlar orayı ilk öldüğüm yeri unutmuşum. Neyse day 2. 2 gün demek. Bu İngilizce yazılmış arkadaşlar. Bunların hepsi İngilizce. Yani Granny İngilizce konuşuyor. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Kilitlemiş şu eşekler.
Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Granny bunu kesin yapar. Bunu nasıl açıyorduk lan? Hı. Şimdi Granny şu Granny var ya. Gelme geliyor bak. Kapıyı açıyor. Ama nasıl açtıysa. Granny'e bak. Ağza bak. Yüze bak. Çirkinliğe bak. Çirkinlik bu kadar mı olur kardeşim? O kadar çirkinse put sana. Abi bunun yüzüne bak. Abi beni görmüyor musun? Canım çekti yesem. Abi ya canım çekti. Şunu bir ağzımla kopartayım ya. Canım çekti canım. Hiç korkunç görmüyor. <coughs> Şu anda arkadaşlar çıkacağım ama bir dakikalık bekleyin. Şu eşşoğlu eşek Granny var ya. İşte o Granny yine gelebilir. Her neyse. Bakalım. Şimdi bir bakalım Granny. Granny ses duyar mı? Acaba arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum. Güzel olmuş da. Ay ses çıkmadı. Hadi git sıcağım. Hadi.